Hepiniz hoş geldiniz bugün. <laughs> Oğlum buraları koymayacağız.
Neydi? O, lan niye açılış yapıyoruz?
Bunu izleyeceğiz şimdi biz. Telif yer amına koyayım, ne diyor?
He, dondurup mu konuşacağız?
Evet.
Tamam, önce açılışı yapak. Sonra şey yaparız. Merhaba.
Hayır hayır ya, biraz oğlum taklit olma.
Lan ne orijinim benim bu açılışta bir kişilik.
Aç bakayım o zaman sen bir masayı.
Ne diyordu o adamlar ya? Recep, Emre kanka.
Sen bir aç bir masayı. Hepiniz hoş geldiniz bugün. Çok saygıdeğer Alper Karakoç isimli eleştirmenle birlikte eleştireceğiz. Hoş geldin Alper bu arada. Nasılsın, günün nasıl geçiyor?
Hoş buldum. Güzel geçiyor. Gece bir.
Gece bir detayını vermen gerekliydi değil mi?
Evet. Günüm geçti yani, gün bitti amına koyayım, günün sonu.
Öyle düşünelim. Aslında bir saat önce tekrardan başlamıştı. Değil mi Alper?
Hmm, harika bir başlangıç. Evet dostum, hadi başlayalım. Buradaki.
Açılıştaki elemanın sol altta bir saniye.
Aga,
Çok güzel bir detay yakalamıştım ben.
pardon pardon. Söyle.
Sol altta Cem Yılmaz Show'la ilgili bir görüntü.
Aga kolye detayı.
Şimdi ben bu detayı anlamamıştım.
Aga kolyesi.
Anlatabilir misin?
Kolyesinde prizma o ne ama.
Yani ne anlam?
Şarjlar çok önemli bu Ütopya'da. Şarj.
Yani aslında
Cinsel çok önemli bir şey. Metafor.
yani kendi dünyamıza bu metaforu işleyebilir miyiz?
Ne olarak mesela?
Soruyorum size, işleyebilir miyiz sence?
Bence işleyebiliriz.
Teşekkür ederim.
Kanka bu evi hatırladın mı sen?
Aga bu evi hatırlıyorum sanırım. Dünya çöktü
Üçüncü sezonda
olduğu evren miydi?
yok.
Bunların yaşadığı bir evren vardı böyle.
Şeyde ya.
Evren yok. Gerçek evrenleri mi?
Rick'ten saklanmak için üçüncü sezon 10. bölüm.
Sen bu kadar nasıl hatırlamayı başardın?
Aga çok biliyorum ya ben bunu. Heh.
Dersine iyi çalıştın herhalde.
Çalıştım gelmeden önümde kağıtlar var.
Benim için dizi nedir biliyor musun?